Bugün de çok güzel bir festivaldeyiz.
Bursa Orhaneli Belediyesi'nin düzenlediği Karagöz Şenlikleri Kamp Karavan ve Rafting Festivali bu. Biz de az önce çok güzel bir rafting yaptık. Çok yorulduk ama. Ve işte bizi evet burada olmamızın sağlayan iki güzel insan
Hello.
Selam.
Bahar ve Serdar.
Çok seviyoruz, çok.
Müthiş oldu. En çok Asya'ya yaradı.
Valla.
Katıldığınız için bize çok, çok ama çok teşekkür ederiz.
Çünkü valla sağ olsun tam okul başlamadan önce bu videoyu belki iki üç haftaya ancak montajlarım ama tam okul başlamadan önceki hafta sonu
Gerçekten harikasınız siz de. Yarın isteriz onu.
Bugün on Eylül.
evet on Eylül kızımla yaptığım harika bir kamp oldu.
Tamam. Hı hı.
Elinize sağlık.
Evet.
Çok da güzel bir karavanda kaldık.
Size sağ olun.
Bahar senin aracılığıyla. Asya birazdan da onu tanıtacak şimdi.
Ay harika.
Oh harika, süper.
Oo, Asya.
Evet. Zaten ben artık kameramanım. Kanalı da Asya'ya devrediyorum neredeyse.
Biz bekliyoruz Asya
Oo, hadi bakalım.
Evet.
senden videolar.
Evet Asya'cığım dolaştır bakalım.
Ee, ben Rusya'dan uçarak dönmüştüm çünkü dershanem başlıyordu maalesef. Ee, Avrupa üzerinden değil mi baba?
Evet kızım, ben de sen yokken Avrupa üzerinden döndüm kızım.
Hiç video çekmemiş size.
Evet sen altı saatte uçtun. <laughs> Ben bir ayda mı?
yedi.
yedi, yedi saat mi sürdü o?
yedi.
Canım benim tek başına helal olsun. Moğolistan sonrası iyi dinlenmişsindir. Ben de Avrupa üzerinden döndüm ve Bursa'da buluştuk kızımla tekrar. Biz de geldik. Hem söyleşiye hem muhabbete. Çok da güzel oldu. Eş dostu gördük. Kızımla da arabayla tekrar buluşup bir kamp yapmış olduk. Çünkü bundan sonra sınav senesi. Bu sene biraz daha zor sınav yap, artık kamp yaparız.
Ee, ben de şimdi size e, Bursa'dan bir video çekmek istedim. Anlat, anlatmak istedim e, Karagöz şenliklerini. E, bizi sahneye davet ettiler. E, konuşturdular babamla bir de birkaç arkadaş daha. E, sabah spor <laughs> yaptırdılar, eğlenceliydi. Giriş için sadece elli T L alıyorlar galiba. E, ama gerçekten çok fazla etkinlik var. Kesinlikle değiyor. Ve dondurma aldım. Bayağı vardı, <laughs> bayağı yedim. Ve yani e, çok ucuz. Her şeyin, her şey çok iyi. Şimdi <laughs> konuşturacak birilerini arıyorum. Birilerini bulayım. Evet, e, Lükser Karavan e, bize e, bir karavan ayarladı. Bir çekme karavan ayarladı gece kalmamız için. Onlara da anlattıracağım karavanı. Şu an e, gerçekten aşırı büyük. Hatta şöyle göstermeyi deneyeyim bir. Aşırı büyük bir alan. Ve orta, ortasında e, ağaç yok. Sonlara doğru, yanlara doğru ağaç başlama, ağaç başlıyor. <laughs> Bu da etkinlikler için gerçekten iyi bir alan yapıyor burayı. Gerçekten çok güzel karavancılarla tanıştık. Çok güzel arkadaşlarımız oldu. Burada her türlü insan var zaten. Bahar yok ya.
Ha, bir de iki tane çocuk parkı var. Ve e, hatta üç galiba. E, her şeyi satıyorlar. <laughs> Gözleme satıyorlar. Yani her şeyden satıyorlar. Çiğ köftesine kadar gördüm. Ve fiyatlar yani şenlik var diye uçmamış gayet. Hatta normalden de uygun fiyatlar. Yürüyüş yapabiliyorsunuz. Çok büyük alan.
Aslı'cığım akşam sen kaldın karavanda, mutlu oldun mu? Güzel miydi, rahat mıydı?
Allah gerçekten çok rahat, çok mutlu oldum. İyi ki kalmışız.
Tamam, keyifli tatiller diliyorum.
Teşekkürler. Ee, bundan sonraki fuar nereye?
Bundan sonra fuarımız BİFAŞ'ta ve ondan sonra TÜYAP'a katılacağız. Bundan sonra fuarlarda hep bizi göreceksiniz zaten.
Oo, ne güzel, ayrılmıyoruz.
Evet.
Gerçi ben gelebilecek miyim acaba?
Gelirsin inşallah.
Hadi inşallah. Biraz karavandan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Buyurun o zaman karavana geçelim. Firmamızın ismi Lükser Van Karavan. Ee, Bursa İnegöl'deyiz. beş bin metrekare alana kurulu bir fabrikada üretim yapıyoruz. Öncelikle mobilya grubumuzdan başlayalım. Mobilyalarımız Marine Kontra dediğimiz şey, suya dayanıklı bir malzeme. Camlarımız İthal Berhimi dört yüz on modeli bu. üç kişilik olan. Masamız yatıyor. iki kişilik yatak burada.
Ben de bu gece burada yattım zaten.
Evet.
Kolumu da şuraya attım.
Burası da aynı şekilde tek kişilik bir yatak oluyor. Burada banyomuz şu şekilde. Burada portatif tuvaletimiz de oluyor. Ee, tuvaleti dışarıdan bir erişim kapağımız var. Kolaylıkla taşıyabilmek için. Burası bu şekilde. Şasemiz komple Alko set halinde. Dış yalıtımımız e, high glass dediğimiz gofrajlı malzeme. Ocaklarımız can ocağın. İki ocak, bir lavabo bu şekilde.
Bu da böyle tezgah olabiliyor zaten.
Tabii ki aynı şekilde burası da bu şekilde olabiliyor. Ee, elektrik sistemimizde de dört yüz on watt e, güneş panelimiz, iki yüz amper jel akümüz, e, bin watt invertörümüz var. Aynı zamanda yüz beş litre temiz su depomuz mevcut ve Webastomuz mevcut. Bu şekilde tüm aydınlatmalar L E D. Burada kontrol panelimiz var. Kontrol panelimizden enerjimizi, suyun miktarını, dış aydınlatmamızı, hidroforumuzu, her şeyimizi buradan kontrol ediyoruz. Webastomuz hemen yatağın yanına yaptık kumanda panelini.
Mantıklı.
Kolay bir şekilde hani yerimizden kalkmadan ulaşım sağlayalım. Bu şekilde kolaylık sunsun.
Böyle.
Evet, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şurada da askılarımız varmış. Ve bu gerçekten çok güzel bir son kamp oldu. Ve çok güzel organize etmişler. Gece konser vardı. Biraz da babam konuştu değil mi? Hep ben konuşuyorum. Bir aydır hiç konuşmuyor.
Olmayınca alamadım.
Merhaba. Konuşmak ister misin?
Tabii ki konuşmak isterim. Sen belki tanımıyorsun ama yanımızda Gökhan abim var kızım. Çok ünlü. Buradaki herkesin fotoğraf çektirdiği.
<laughs> Eyvallah. Herkese merhaba.
Vallahi sağ olsun.
Bana çektirdiler bir kez.
Seni de bir tane çektirdiler, evet.
Bir kez.
Umarım ileride Gökhan abin kadar böyle sevilen birisi olursun sen de.
Şey.
Sen dolaşırken biz de Gökhan abinle Moğolistan'ı konuşuyorduk.
Ne?
Neler yaşandı, neler oldu.
Vallahi.
Videodan önce bana bütün ayrıntıları anlatıyordu.
Evet, izlemeden önce Gökhan abi anlattı bütün şeylerini. Gökhan'la da vakit geçirme şansım olmamıştı çok.
Evet, ilk kez bu kadar uzun seninle muhabbet ettik yani.
Evet. Sağ olasın.
Sen de sağ ol abi. Çok çok güzel, çok keyifli şeyler anlatıyorsun.
Vallahi.
Çok imrenilecek güzel hikayelerin var yani.
Sağ olasın abi. Sen devam edersin kızım. Tamam. Biz bir kahve içmedik daha, o yüzden daha ayılamadık.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Kahveden sonra devam ederiz.
Asya'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs>
Yanımızda burayı organize eden Bahar ablamız var.
Ay canım. İyi ki geldin.
Teşekkürler.
Sahneye çıktın dün. Ne, neler hissettin? Ben sana sorayım.
<laughs> İyi hissettim. Yani kameradan çok farklı değil. Kamerada daha çok insan görüyor zaten. O yüzden.
<laughs> Güzel mi? Organizasyon nasıl sence? Rafting, konserler nasıl gidiyor?
Yani şu an vallahi beni sahneden çok ilgilendiren şey aslında rafting.
Aa! <laughs>
E, su, su, su sporlarını çok seviyorum. Zaten yüzücüyüm ben.
Harikasın.
Ben biraz sorayım.
<laughs>
Şey, burayı şey yapmak böyle, organize etmek nereden aklına geldi? Nereden uçtu böyle?
Yani şöyle, şimdi ben normalde kendim de reklamcıyım. on iki yıldır. Kendi ajansım var, aynen.
Ha,
Ve de karavancıyım aynı zamanda. İkisini birleştirmek istedim. Enerjimizi, reklamcılık enerjimizi karavancılıkla birleştirip dedim ki toplanalım hep beraber. Üreticiler, tüketiciler, fenomenler, kullanıcılar, çadır, karavan hepsi bir aile olalım, hep beraber olalım. Böyle güzel etkinlikler yapalım ki ailemiz böyle gitgide büyüsün istedim.
ne güzel.
Herhalde güzel de oluyor, değil mi?
Hı hı. Gayet güzeldi valla.
<chuckles> Canım benim. Yalnız alan da çok güzel değil mi?
Evet, göstereyim şöyle. Şu an biraz ormana girdik. Ay.
Seni de göstereyim.
<laughs>
Öyle.
Öyle. Başka merak ettiğin bir şey var mı?
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben iyi ki geldin. O kadar çok mutlu oldum ki. Çünkü bizim böyle sizin gibi, e, bize vizyon sahibi, bize de yol gösterecek, akıl verecek, fikir verecek gençlere ihtiyacımız oluyor.
Teşekkürler.
Ve sen onların öncüsü olacaksın bence. Hep bizim yanımızda olarak diye düşünüyorum. <laughs>
Teşekkürler.
Burada da festivalde, söyleşide yolculuğu biraz konuştuk. Türkiye'den Gürcistan, Rusya, Moğolistan, sonra tekrar Rusya. İki ayın sonunda Asya uçakla Türkiye'ye döndü. Ben de Finlandiya üzerinden bir yuvarlak yaparak yirmi beş bin kilometrelik çok uzun bir yolculuk yaptım. Herkesin merak ettiği iki şey vardı. Bir tanesi korkmuyor musunuz dediler. Özellikle kamplı yola çıktık. Ne diyorsun kızım, korktuk mu?
Yani Sibirya'da kamp yaparken biraz tırstım. Ee, babama sordum ayı gelir mi diye. Bu da gelmez kızım, ne yapacak dedi. Ben de tamam dedim.
Evet, halbuki bayağı ayı bölgesiydi. İkinci şey tabii ki şehirlere de giriyoruz, çıkıyoruz. Bazen arabayı bırakıyoruz, yürüyüşler yapıyoruz. E, aracın güvenliğini nasıl sağladınız diye çok soran oldu. E, araçta takip sistemi var. Bu hem aracın konumunu belirliyor hem de bir sürü istatistik söylüyor aslında. Bu takip sistemini, yani turuncu takip sistemini e, motosiklette kullanıyorduk. İlk defa araçta da kullandım. Burada da çok işe yaradı. Özellikle kafamız çok rahat oldu. Yani bütün özelliklerinden faydalanmadım bile. Aslında canlı olarak böyle konumunuzu Instagram'dan da paylaşabiliyordunuz. Biz yakın çevremize paylaştık. Ama en azından arabadan uzakta olduğumuzda, hatta arabayı park edip yürüyüp yürüyüş yapıp araba nerede diye merak ettiğimizde bile, bulamadığımızda bile çok işe yaradı.
Kuzum, çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederiz valla.
İyi ki geldin. Hmm. Kendine çok iyi bak. İyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Ay! <laughs> Ay canım benim.
Videoyu da böyle sonlandırmış olduk.
Bahar'ın enerjisi bitirelim videonun sonunda.
Evet.
Ben çok sağ ol. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok seviniyorum yani. Bitirmek istemiyorum videoyu ama. <laughs> İnşallah.
Önümüzdeki festivallerde diyelim.
Önümüzdeki yıl.
Artık bu yıl biraz zor Asya'yla, evet.
<laughs> Rafting varsa gelirim ama.
Rafting müthiş geçti, iyi ki yaptık.
Söz. Sen gel yeter ki.
Tamam.
<laughs>
Bundan sonra rafting olan organizasyonlardayız değil mi kızım?
Aynen.
Evet. Raftinginiz varsa her yere gelirim.
<laughs> Haydi bay bay.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.